Zeynep Hanım ve Ayhan Bey efendim.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar, tekrar merhabalar. Aslına bakarsanız ikisiyle de karşı karşıya gelmiştik daha önce. Başka butonlar vardı önlerinde o zamanlar. Ayhan Bey'le biraz daha fazla sohbet ettik açıkça söyleyeyim.
Evet.
Zeynep Hanım, sizi de tekrar görmek çok güzel. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Mersi.
Maşallah, inşallah nazarımız değmez.
İnşallah, teşekkür ederim.
Ayhan Bey herhalde yüzü aşinadır.
Evet, televizyondan.
Değil mi? Kendisi oyunculukla meşgul oluyor uzun zamandır.
Doğru. Hı hı.
Hocam koşuşturuyor musunuz bu aralar?
Koşturuyoruz. Bir iki üç aylık bir dinlenme devresi geçirdik yazın. Biraz dinlendik.
O zaten biz onu öğrendik, o yüzden hemen çağırdık sizi.
<laughs> Enerji depoladık.
<laughs> Çünkü öbür türlü yakalayamazdık efendim.
Evet.
Koşturacaksınız çünkü sezon başlayınca tekrar.
Aynen öyle.
Her şey yolunda, ümit ediyorum ki.
Yolunda.
O yarışmaları sever, sağ olsun. Alfapetek'in başladığını görünce de tekrar bağımız zaten organik, davet ettik. O da bizi kırmadı, geldi. Eksik olmasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok şanslıyım.
Aynı şekilde biz de şanslıyız.
Başarılar diliyorum.
Aynen ben de öyle. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizin gibi böyle iki yarışmacıyı karşı karşıya yarıştırmak büyük bir mutluluk benim için de. Ama isterim ki Zeynep Hanım biraz kendisini tanıtsın şöyle izleyenlere.
Ah, Zeynep Hanım kendisini tanıtsın tabii. E, otuz dört yaşında, aslen Erzurumlu. E, şu an bir danışmanlık firmasında çalışıyor. Bir kedisi var.
İsmi ne?
E, ismi Kaju.
Kaju.
Hı hı.
Hep böyle yenecek şeyler koyuyorsunuz.
Evet.
Bak Elif Nur Hanım da balım koymuş.
Evet.
Oysa ki annesi Minnoş'ta ısrar ediyormuş. Sonrasında balım Minnoş olmuş. Şu anda kişilik bunalımı yaşıyormuş kedi. <laughs> Sizde öyle bir problem yok değil mi?
Yememek için zor tutuyoruz kendimizi, ondandır.
Yemek için kendinizi zor tutuyorsunuz.
Evet.
O kadar sempatik kelimeler yok elimde.
Hı hı.
Arada böyle sizi uğraştıracak tabirler de karşınıza çıkacaktır. Hatta şöyle bir göstereyim efendim. Nasıl bir ma- macera yaşayacağız. İşte bu bahsi geçen harf tablomuz. A harfinden başlıyor. Z harfine doğru ilerliyor. yirmi dört tane petek var. Her peteğin içerisinde de altı tane soru var.
Hı hı.
Zar belirliyor. Kaç puanlık, zorluk seviyesi ne derece olan soru gelecek onu. A harfiyle başlayacak.
Hı hı.
iki puan kazandıracağına göre çok da zor bir şey olmayacak. İlk sorunuzdur efendim. Hemen okuyorum müsaadenizle. Diyor ki işsiz boş gezen avare. A. Hocam.
Aa, aylak.
Aylak ilk puan, daha doğrusu ilk iki puan Ayhan Bey. Bu kadar basit. B harfiyle birlikte daha da rahat edersiniz.
Tamam. Tamam.
Zarı bir göreyim. Bir de efendim zarafetinizle birlikte siz döndürün.
Hadi bakalım.
Çok teşekkürler. Döndü dolaştı. Oo, bir puanlık. Bugün biraz cimri zar, nedendir bilmiyorum. Görelim nasıl bir soru. Darı unu içeceği B. Biraz öyle.
Bira.
Bira mı? Bira da aslına bakarsanız darıdan değilse de hububattan yapılıyor ama bu daha bize.
Hı, doğru.
Boza.
Boza. Bir puan değerinde. Üç yaptık kasayı. Mayhoş'a keşke biraz daha dalsaydım.
Evet.
Veyahut da başlamadan önce mayhoş olduğunu söyleseydim. Neyse uçtu gitti. C harfiyle birlikte daha tatlı ipuçları veririm size. Bakayım. Dört puanlık bir soru mu? Nasıl bir şey?
Cana kıyan, can alan C. Çok zor değil. Buyurun.
Cani.
Cani olur. Ama bizim aradığımız biraz daha kalabalık bir şey efendim. Çok uzağa gitmeyin oradan. Başlangıç güzeldi. Sonuna biraz ekleme yapmanız lazım. Hatta ben yapayım onu.
Canavar.
Gerek yok dediler ve dört puanı doğruca kasaya gönderdiler. Tamam. Beraberlikten ziyade öne geçtiniz maşallah.
Hı hı.
Ç harfiyle birlikte ne doğrultuda ilerleyeceğiz göreceğiz. Dönüyor zar, kaderimizi belirliyor. dört puan kazanabilirmişiz. Sokak jargonuna dalacağız efendim. Bir bakalım. Argo'da anlamak, idrak etmek. Ç. Hop.
Çakozlamak.
Hocam.
Bravo.
Gayet güzel. Nefes bile almadan vallahi. yediye dört. Çok çekişmeli. Çok çekişmeli. D harfiyle birlikte neler yaşanacak öğreneceğiz. Dön bebeğim. Dön bize şöyle kuvvetli bir puan ver. iki mi? Hmm, burada bir kısaltma var. Yine basan alır sorularından biri bence. Görelim. Halk ağzında zorunlu deprem sigortası. Buyurun hanımefendiciğim. D demedim ama değil mi? Ondan basamıyorsunuz. D. Hop.
Dask.
Dask. yediye altı mı o? Evet. Arada sadece bir puan fark var. Güzel başladınız, güzel de devam ediyorsunuz. İki petek kaldı ilk satırın bitmesine. E'nin zarını görebilir miyim? Döndüreyim. E harfiyle başlıyor. beş puan kazandırabilecek bir soru. Size daha yakın hocam. Neden? Çünkü siz kameraları biliyorsunuz, oyunculuğu biliyorsunuz. Yeşilçam'la da aranız iyi bildiğim kadarıyla. Değil mi?
Yani.
Oralarda kalmış biraz naftalinli bir tabir. Halk ağzında başroldeki kadın oyuncu E.
Hmm.
Eskiden daha yaygın kullanılan bir tabirmiş. Başroldeki kadın oyuncuya da erkek oyuncuya da bir şey derlermiş. Aslında birbirine benziyor onlar. Buyurun.
Esas kadın.
Esas kadın.
Oyuncu.
E, doğru yoldayız da. Durun. Şu beşi dörde düşürdüğüm zaman ikiniz için de daha rahat olacak. Bakınız ikinci kelime üç harfli. İkinci kelime üç harfli. Hoppa.
Esas rol.
Esas rol mü?
Ne?
Ama kadın erkek diye ayırmıyoruz o zaman. Mm-mm.
Doğru.
Oraya başka bir üç harfli kelime lazım. Hani böyle şimdi Yeşilçam melodramların, melodramlarında biliyorsunuz böyle yani gencecik jönler, gencecik damlar olur. O yüzden de üç harfli bir kelime kullanmışlar. Mm-mm. Ne diyorsunuz?
Ah.
Uğraştırıyorum.
Kadın oyuncu olarak
O zaman şöyle yapayım efendim. Dört değil de üç kazanırsınız. Ama bu tabirin azami hız ile kafiyeli olduğunu size söyleyeyim. Buyurun.
esas kız.
Esas kız üç puan değerinde esas oğlan esas kız diyorlar. Mış zamanında. Bu da sizin kasayı on puana çıkarttı. Arada sadece dört puan fark var. F harfiyle bile halledilir o. Dur bakalım. dört ve ötesinde bir zar gelecek mi? Güzel. Tam da lazım olan geldi. Beraberliği yakalatır vallahi. Nasıl sormuşuz?
Utanç yaratan başarısızlık. F. Buyurun.
Fiyasko.
Ayhan Bey fiyasko diyor. Kasasını on dörde yükseltiyor. Biraz arayı açtılar. Aman dikkat efendim. <laughs> İşte ikinci satırın ilk sorusu G harfiyle başlayacak cevabı. Bakalım kaç puan kazandıracak. Döndü dolaştı. iki puanlık gayet kolay bir soru. Hmm, ilgilendiğiniz spor dallarıysa onlar. Hocam hangi spor dallarıyla ilgilendiniz?
Futbol, basketbol.
Futbol, basketbol oralarda yok.
Yani genel anlamda.
Siz efendim?
Tenis, kano, belki yürüyüş, evet.
Tenis. Aa, kanoda yaptınız. Oralarda da yok. Bir bakın. Savunma sporlarındaki korunma pozisyonu. G. Hop.
Guard.
Guard iki puan kattı kasanıza. Daha doğrusu peteğinize ve sekiz oldu efendim. Aradaki fark altı. Gelsin yeni sorumuz bakalım. Sıradaki harfimiz H'dir efendim. H'de de garip garip sorularım var aslına bakarsanız. Yabancı kökenliler de mevcut. Dur bakalım ne taraftan gelecek. Zarı göreyim, döndüreyim. Hmm, dört puan değerinde evet. Bahsi geçen yabancı kökenli. Yanılmıyorsam eğer Fransızcadan girdi dilimize, şu anlamlara geliyor. Engel anlamında Fransızca kökenli bir söz H harfiyle başlar. H. At yarışıyla ilgilendiniz mi Zeynep Hanım? Pek değil ha.
Ee, no, hiç ilgilenmedim.
Hocam hiç? Ayhan hocam?
Yani
Yani engelli koşu başka bir şey ama H'li koşacak dedikleri zaman ata
Ee, kaç harfli acaba?
kaç harfle? Dördü düşürürüz üçe, hemen öğreniriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hmm, yok, hendek diyecektim de değil.
Hendek. Aa, ama hendek Fransızca kökenli kelime.
Doğru, pardon.
Hocam şimdi buyurun.
hipodrom.
Hipodrom, aa, at yarışından kafanız karıştı değil mi?
Değil mi yani kafam karıştı, evet.
Hayır efendim, hayır efendim değil.
Engel.
Biraz daha yardımcı olabilecek bir ipucum var size. Bu H harfiyle başlayan Fransızca kökenli ve engel anlamına gelen kelime pick-up kelimesiyle. Hoppa.
Handikap.
Handikap kesinlikle doğru cevap. Kafiyi görünce doğru cevabı yapıştırdılar. Bu arada aradaki fark da neredeyse iki katına çıktı. <laughs> sekize on altı, I'dan ya da i'den gelecek. Hadi o zarafetinizi zarın üzerinde bir daha gösterin ne olur.
Hadi.
Dönsün dolaşsın. Şöyle bir altı versin yahu. üç verdi, yarısı geldi. Canımız sağ olsun. Nasıl sormuşuz? Diyor ki aşırı üzüntü, elem, keder. I. Burası bastı.
Izdırap.
Izdırap. üç puan daha, on dokuz oldu kasa.
Yetişemiyorum.
Ah hocam, ah Ayhan Bey, arayı açıyorsunuz.
Ayhan Bey acımıyor.
Acımıyor vallahi.
<laughs>
Ama daha çok başındayız. Çok başında değilsek de iki soru sonra ortasına geleceğiz efendim.
Orta.
Hemen öyle karalar bağlamaya gerek yok. K harfi için zarım gelsin. Ayhan hocam bassın bu sefer. Basın döndürün hocam, güzel bir puan çıkartın bize. iki mi? Allah Allah. Nedir bu?
Ekmeğe katılan yiyecek. K. Hoppa.
Katık.
Basit değil mi? Vallahi basit. yirmi bire çıkarttı kasayı. Biraz daha cevval olmak lazım.
Çok çok arkada kaldım.
Evet evet. L harfi sizin harfiniz ama hissediyorum. Zarı göreyim.
Hadi bakalım.
Bunu da hissediyorum. üç gelecek. üç. Ha, bir alkış lütfen. Hissi kablel vuku. Rica ederim. Kendimi ne kadar veriyorum işe anlaşılsın lütfen. Nasıl bir soru? En alt veya en üst sınır. L. Burası bastı.
Limit.
Limit dediler ve artık on puanın üzerinde petekleri. Güzel, güzel efendim. on puan bir fark var arada. Merak etmeyin, onu da halledeceksiniz. M harfinin peşindeyiz.
İnşallah.
Zarımızı görelim. Döndürelim. M harfinde tatlı sorularım var. beş harflisi geldi. Oo, zoru geldi yahu. Okuyayım efendim.
Okuyalım.
Atol de derler, resiflerden oluşan kara parçasıdır. M. Hadi canım.
Mercan. No. Mercan Adası. Mercan Adası. Yes. <laughs>
Bravo! Uğraşırız zannediyorum. Çok güzel oldu bu. Yaklaştırdı sizi birbirinize. Sadece beş puan fark kaldı arada. N harfiyle bile kapanır o. Zar gelsin de bir görelim. Yine mi beş? beş! Ya ben bu işi öğrendim. Gelsin bakalım sorusu. Sonunda anlamında bir zarftır. Ne? Buyurun hocam.
Nihayet.
Nihayet. Kesinlikle doğru. Hocam da yani eski yarışmacılarımızdan karşılığını hemen verir, hemen hiç beklemez.
Gerçekten.
<laughs> Halen aradaki fark on puan. O'dan mı gelecek, Ö'den mi? Yeni cevabımız onu zar söyleyecek. Dön bebeğim. O mu olur, Ö mü olur? O imiş. Ve şöyle bir sorusu var imiş. En köklü spor etkinliği O. Hoppa! Zeynep Hanım halledersiniz bunu. O harfiyle başlıyor.
Ok, okçuluk.
En okçuluk mu? Öyle mi? Okçuluk mu? Yok, bu birçok buyurun.
Olimpiyat.
Olimpiyat. yirmi dokuza on altı. Tam böyle bir yeşermişti ümitler. <laughs> Tekrar bir so- soğur gibi, solar gibi oldu. Toparlayacağız ama. Daha bakın ikinci satır bile bitmedi. P harfinin peşindeyiz. Zarımız gelsin. Dönsün dolaşsın. P'de tatlı sorularım var. Bu da batı kökenli. Nasıl sormuşuz? Entelektüel ağız dalaşı diye sormuşuz. P. Benimle ağız dalaşına girme. Hoppa.
Um, söyleyeceğim.
Neydi o, neydi o?
Ee, polemik.
P bir. Polemik. İşte buyurun efendim. Bu atılımlar güzel. Bu atılımlar çok hoş ama devamı gelmiyor. Aman Zeynep.
Evet, biraz görüyorum. Ayhan Bey hızlı davranıyor.
Galiba, galiba. Ayhan Bey benden bile hızlı vallahi.
Evet.
R harfinin peşindeyiz bakalım. Ayhan Bey'in hızını alt edebilecek misiniz? Gelsin, gelmiş, dönsün.
dört puan kazandıracak. Nasıl bir soru? Diyor ki duygusu ve coşkusu aşırı ölçüde olan. R. Duygulu ve coşkulu. R. Ayhan Hocam, duygulu ve coşkulu musunuzdur?
Çok fazla değil.
Çok fazla değil. Ben de açıkça söyleyeyim.
Ben öyleyimdir.
Siz öylesiniz belli. Siz R harfiyle başlayan
O zaman bilmeniz lazım.
İnşallah.
bu batı kökenli kelime size uygun.
Ee,
Hadi bir harf sayısını göstereyim size. Batı kökenli olduğunu unutmayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harften oluşuyor. Duygusu ve coşkusu aşırı ölçüde olan. Ha, neye göre aşırılık? Bazısı diyor ki lazım bu aşırılık bize. Hayat başka türlü çekilmez diyor. Elbette diyor bir müzik duyarım, duygulanırım, coşarım. Kimisi de hiç umursamaz yani.
e, gelmiyor. Yani bir şey var ama o değil.
Böyle bazen loş bir ışık görür, ortam öyledir. Onda da duygulanır, coşar, böyledir. Hoppa!
Romantik.
Romantik efendim. üç puan daha kattı kasaya.
Loş ışıklar.
Loş ışıklarla çalıştık.
<laughs> Deyince.
Ama arada hala altı puan fark var.
Her şey ortaya çıkıyor.
Neyse ki benim daha size soracağım yedi sorum var. Bu S harfiyle başlayan cevapların bulunduğu petek. Altısından hangisi gelecek acaba? Zar söyleyeceğim. Dön bebeğim. Bir mi? O nedir ya o? Nasıl bir şeymiş? Maviyi yeşil yapan renktir. S. Basın gitsin.
Sarı.
Sarıdır efendim. Maviye yeşil, sarıyı katarsak yeşil olur. otuza yirmi üç. Ş harfi hep uğraştırdı şimdiye kadar. Bak biraz önce şeftaliyi sordum. Tiksindi bir anda basamadı Elif Nur Hanım. <laughs> Şimdi bak şeftali diyorum, orada bile kendinden geçiyor. Tamam, söylemeyeceğim bir daha efendim. Yenisi gelsin. Sorusu gelsin. Kaç puan versin? Evet. beş puanlar güzel. Bu beşleri dörtleri seviyor Zeynep Hanım. Dur bakalım nasıl bir soru. Ressam sehpası. Ş. Buyurun şimdi. Neydi Ayhan Bey o? Ş bir.
Oo. Fransızca kökenli mi?
Fransızca kökenli Ş iki. Biliyorsunuz başka bir şeye de benziyor.
Evet ya, biliyorum da.
Başka başka bir şeye de benziyor. Ş üç.
Şövalye.
Hoppa! Bir daha basabilirsiniz. Tekrar basabilir.
Şövalye.
Şövalye. Güzel fırsattı.
Evet, çok güzel fırsat.
Ama yakalayamadık ne yazık ki.
<laughs> Bekleyiverdim.
Şimdi bir beşler altılar lazım. Merak etmeyin. Üçüncü satıra geçtikten sonra onlar daha sık gözükmeye başlıyor. Belki de gelir. Belli mi olur? Hadi bir de siz basın. Siz basın efendim.
Şans getir.
Evet, elinizin uğruyla arzu ettiğiniz puanlara ulaşın. Dört. Fena değil. Nasıl sormuşuz acaba? Faiz getiren yazılı senet. T. Hoppa.
Oo, niye bastım ki?
Ayhan Bey, ne geldi ki aklınıza?
Topu nereden geldiyse onu söylemeyeceğim.
<laughs> Tapu değil. Tapu değil, yok. T harfiyle başlıyor. T bir dedirtiyor bana. Ardından T iki dedirtiyor. Sonrasında T üç dedirtiyor. Ne yazık ki sizden bir cevap alamadım. Zeynep Hanım'ın düşündüğü bir şey var mı?
Aa, yok galiba.
O zaman o dördü düşürdüm üçe. En azından bir altı harfli olduğunu gör.
Tahvil.
Tahvil tam da aradığınız cevap. yirmi üç döndü yirmi altıya. Tekrar bir atılım, tekrar bir atılım. O atılımı üç defa yaptık. Üçünde de takıldık.
Evet, şu an
Bu dördüncüsü belki bakarsanız budur lazım olanı. U'dan ya da Ü'den gelecek. Zarı bu sefer Ayhan Bey döndürsün. Geliyor hocam. İşte sayenizde dönüyor. beş puan kazandırabilirmiş. Ben size dedim kuvvetli puanları sonlara saklıyoruz diye. Nasıl bir soru? Eyvah, hiç size uygun değil. Kasaplık hayvanın timus ve pankreas bezleri. U. Zeynep Hanım, sakatat sever misiniz? Ayhan Hocam, Ayhan Hocam seviyormuş.
Uykuluk.
ben de severim. <laughs>
Sever misiniz uyku?
Severim.
Aa!
Ve uykuluk aklımdaydı ama çıkmadı. Ayhan Bey önce davrandı.
Öyle mi? Ayhan Bey hızlı. Hızlı vallahi.
Ayhan Bey mahvetti bugün bizi.
<laughs> Bakalım V harfinde neler yapacak.
Evet.
Zarı görelim efendim öncelikle. V harfinin zarı kaç puan getirecek size? beş olur. Çok da güzel olur. Nasıl sormuşuz? Köprü yolda derler bir karayolu bölümüdür efendim. Onun yaygın kullanılanı V harfiyle başlıyor demeye kalmadan viyadük kesinlikle doğru cevap.
Viyadük.
otuz bir puana kırk puan. Arada dokuz puan fark var. İki zarın ikisine birden ihtiyacınız var efendim.
Evet.
Ve onlardan bir tanesi beş, diğeri dört falan öyle gelmeli. Kuvvetli gelmeli ama dediğim gibi S ile başlayan sırada beşleri, dörtleri, altıları sık görürüz biz. Gelsin bakalım. Onlardan biri misin?
Oo.
Bir alkış.
Gerçekten.
Çok da zor değil açıkça söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Bir bakın. Eskiden dar dünya denen alan Y. Eskiler dar dünya derlermiş bu uçsuz bucaksız alana. Buyurun hocam.
Yeryüzü.
Yeryüzü kesinlikle doğru cevap. Zeynep Hanım'ın yumruğunu yere vurdurdunuz <laughs> ve de efendim çok net bir şekilde belirlediniz ki bu yarışmanın kazananı sizsiniz. Bir alkış daha rica edebilir miyim bu tarafa?
Evet. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama yine de o Z harfinde saklı kalanı görmek istiyoruz. Çıksın zarı. Dönsün. Bize şöyle o bire döndün ha. <laughs> Nasıl bir soruymuş? Ters yöne açılar yapan kırık çizgi. Hop hop Z. Buyurun.
Zikzak.
Zikzak hanımefendi.
Efendim, güzelliğiniz, zarafetiniz yeter.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu sefer şans sizin yanınızda değildi. Hadiseye de yeni adapte olmaya çalıştığınız için butonla aranızda gerekli iletişimi tam kuramadınız.
Evet. Sağlayamadık.
Arzu ederseniz uygun bir zamanınızda sizi burada tekrar ağırlamak isteriz.
Zevkle. Neden olmasın? Çok isterim.
Geldiğiniz gün çok
Tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
güzel bir gün olur.
Sağ olun.
Bir kocaman alkış kendilerine. Ayhan Hocam, İlknur Hanım'ı alıp geliyorum.